Evet arkadaşlar. E,
Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir Minecraft Minigames videosunda sizlerle beraberiz.
evet. İsmi Cowboy and İndians. Ben neyim?
Ben sarıyım. Sen?
Aa, ben şu anda ben kendi ismimi göremiyorum.
Ayakkabın ne?
Kırmızıyım.
Tam düşman. Stop. Yalnız bunlar ateşle yanmayı nasıl becerdiler ya?
Düşmanız mı? Bilmem.
Şu an texture pack'te oynuyorum da Minecraft'tan da pek farkı yok zaten bu texture pack'in.
Ben de şu anda tek... Oha, güneşe bak.
Güneş kötü olmuş bence ya.
Güneşe attım, arkasından yıldızlar çıktı. Böyle bir bakayım, havai fişek falan da çıkmadı, of ya.
Ama şekli güzel texture pack'in ya, ben sevdim.
Sınırsız şey değil mi?
Ne?
Mermi.
Mermi beş tane var.
Sınırsız ok.
beş kurşun.
Hadi be. Ben hepsini harcadım.
<laughs> O kötü oldu.
Invisible Dust tek kullanış mı?
Lan lan ben nasıl ölebilirim? Bunların hepsi tek kullanılmış ama tekrardan artabiliyor yani. Artıyor sürekli benim bildiğim. Belli bir zamanda artıyor.
Ölünce mi?
Ee, ölünce yenileniyor. Ölünce yenileniyor. Ee, ay, ölünce yenileniyor demişim. Ya anladın sen işte. Ölünce yeniden geliyor hepsi. Tam geliyor. Ee, ölmedikçe de yenileniyor yavaş yavaş. Al şöyle yaptım.
Ben bir tane senin arkasından koşuyorum.
Al. Ha. Şimdi beni göremez.
Görünmezlikle beraber.
Nasıl gördü beni? Adamda hile var ya, bak bak. Beni direkt gördü. Hiç şey yapmadı adam, kasmadı.
Oha, beni de görüyor. Ben görünmezlik almıştım.
Şey, e, Glowstone'a bastığın zaman kılıç bile tutsan elinde görünmezsin.
Abi. Evet, doğru ya. Bu şeyli olmalı değil mi?
Boş yere olmasına gerek yok diyorum.
Görünmezlik belli bir süre mi?
Boş yere gerek yok dedim ben. Hadi bakalım.
Sarı görme keyfi.
Sarı görme keyfi. <laughs> Yalnız ben hile, e, hileyle oynamayacağım, asla oynamam.
Ben hep hileli oynamışımdır ama bu sefer hilesizim.
Yani normalde ben de hile kullanmışlığım var. Ama uzun süre değil. Yani öyle baktım. Özelliklerine baktım. Herkes kullanıyordu, acaba bu ne dedim. Girdim baktım hileye. Uzun ya, uzun ya. Evet, uzun ya da. Ha.
Uzun mi? Onu ben çok eskiden kullanıyordum.
Bir de Restans varmış. Restans. La bu lan kendi adam. Ben kırmızıya niye dalmadım?
Speed ne işe yarıyor acaba falan böyle.
Önde kır... Bir dakika, ben sarı rengime. Aa. Kaçırıyorlar, adamımızı kaçırıyorlar. Ben niye hukuk savaşı kullandım daha demin bilmiyorum.
Candır.
Bizim adamımızı kaçırıyorlar.
Candır can.
Kaçırıyor adam, şimdi onu engellemeye gidiyoruz.
Hani? Lan ne oldu? Ben yeni liderim.
O zaman adamlardan kaçman gerekiyor. Tam tersi yani.
Uyu. Ben şimdi neyim? India mıyım? Evet, India'yım.
Ben de kovboy. Da adamı kesin yakalayamayacağım ha.
Abi kafama bak ya.
Abi ben abi ben mikrofonu
Kafamda kırmızı şey var.
Tamam.
susturuyorum, tamam mı?
Tamam.
Gel.
Kırmızı geldi la.
Hadi ölecek, ölecek, hadi ölecek, az kaldı.
Lan.
Hayır, gidemez, gidemez, gidemez.
Abi aldı beni.
Ciddi misin ya?
Abi adam aldı beni ya. Öldürün şunu hadi. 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 Hadi yavrum. Evet. Ama ben şimdi savaşçıyım.
Abi ciddi misin? Bizdenmiş. Bu arkadaş inşallah diğer, diğer adamın basesine gitmez ya.
Ama savaşçı değilim. Hala şerifmişim.
Bir kere seni aldılar, bizim baseye getirdilerse daha liderlik bitiyor senin için.
Aa yok, artık lider değilim. Ben kırmızı mıyım? Evet. Lan! Lan görünmez.
Görünmez mi? Sen aşağıdan bir yazı yazsana, adamlar e, izleyiciler senin ne olduğunu görsün yani, ismini falan görsün.
Abi görünmez adam beni kaçırır.
Yazı. Ya espri ise bu. Lütfen git yani, bırak. Çekil git. Çık serverden.
Hayır. Sadece gerçekler.
Ben de yazayım. Lan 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 lan.
Sen yazı yaz dedim.
Al. Ben kullanacağım.
Lan!
Güzel, en azından vurdum.
Wow, kaçtım. Kaçmak için kaçıcı kullandım.
Kaçıcı nasıl bir şey oluyor tam öğrenebilir miyim?
Ne kadar basit. <laughs> Hayır.
Ben de bizim e, base'deki şeyi koruyayım.
Hayır.
Şu lideri koruyayım. Yukarı nasıl çıkacak? Şuradaymış.
Abi liderler lider kaçırabiliyor mu?
Ee, kendi adamını öldürebiliyorsun lider e, kafasındayken. Bunun üzerine çıkmanın yolu yok mu ya? Abi Minecraft.
Abi ben süper bir liderim. Şu anda ortalıkta geziyorum.
Yapamayacağım.
Elimde görünmezlik tozu.
<laughs> Adam şey arıyor. Bizim base bir adam arıyor.
Abi adam aşağı düştü. Tam bana ok atıyordu. Yandan bir tane adam onu vurdu var ya.
Çok farklı. Aa, elimden ok gitti. Aa, onun okum olmuş.
Bana vuramadı.
Adam öldürünce ok geliyor demek ki. Bu özel. Ya abi nasıl ben ateşte yanabilirim ya?
Sarıların base'ine gitme keyfi.
Yo.
<laughs> Gidersem kaybediyor muyuz?
Zaten gelmen gerekiyor tam tersine.
Tamam o zaman ben base'e gidiyorum.
Ha, gitmen gerekiyor her türlü.
Düşmanın base'ine.
Adamda nasıl bir hile varsa beni her türlü görebiliyor.
E tamam. Ben düşmanın base'indeyim ama bir şey olmadı.
İç içe gelip bizim adamımızı kaçırman gerekiyor. Çeksen oğlum. Ha o sen misin?
Abi beni nasıl gördün?
<laughs> Öldürdüler seni. Daha demin şuradaki adam oydu galiba.
Abi beni vurdun.
Lan. Götür hemen, götür onu. Abi götür hemen.
Abi al işte.
Orada orada mal orada götür. Oo tamam. Bir dakika ya. Ben, ben India'yım. Ben sana kovboyum demiştim ya.
Oh be, artık şey değilim.
Yazık oldu.
Abi benim kılıcım yok.
Aa gel. Oka gel oka.
Abi kılıç yok, bende kaçış eşyaları var.
Abi okçuluğum öyle kötü bir okçuyum ki.
Abi bende direkt kaçış eşyaları var.
Aha.
Abi bende ne ok var ne şey var.
Şunun arkasında bir yerdedir adam.
Emergency Flare falan var bende. Ama ben ben şerif değilim.
Adamı alamıyorsun.
Nasıl adamı kendi üstüne alacağım?
Sadece liderleri alabiliyorsun. Güzel alacaksın işte.
Tamam işte, nasıl alacağım?
Ya tam bizim spamlanma noktamızda bize saldırı açıyorlar. Nasıl bir beyinsizlik bu ya? Spam kill çekmeye çalışıyorlar da yapamadılar.
O kasıyorlar.
<laughs> Yalnız ok kasabilirler ha.
Tamam, kill yapamaz.
İnşallah bu sefer senin sesin çıkmıştır. Geçen de çıkmadı zaten, videoyu sildim. Ben yine şunu sokmak için biraz sesim yok.
Benim, benim dediğim ayarı yaptıysan çıkar.
Lan niye yanıyorsun beyinsiz?
La dönüp dolaşıp kendi base'ime mi geldim?
Öldürmezsem öldürürüm ha. O da iyiymiş.
Abi döndüm dolaştım kendi base'ime geri döndüm.
Hadi bakayım. Şimdiki. Atlayamayacağım. Atladım. Atladım. Atlayamadım. Ben buradan nasıl çıkacağım? Oo! Abi! Nasıl vurdum?
Abi.
Nasıldı? Nasıl vurdum ama? Hile yok. Arkadaşlar gördüğünüz gibi herhangi bir hile yok.
Abi, abi adam hile açmış ya.
Shift'e basıyorum. Lan biri vurdum da demin. Lan! Abi lan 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 öldürdü la beni.
Abi ben vurmuş olabilirim.
Hayır sen değilsin.
<laughs> Ben öldürdüm. Abi diyor ki işte Losaren'i öldürdüğün için beş token kazandın.
Beni öldürüp token kazandı ya.
Yazılara bak istiyorsan.
Abi. Bir de arkadaş dedik ya.
Yazılara bak, yazılara. Abi benim arkadaşım benden başkası öldüremez dedim, attım sana oku.
Ha. Sen benden kaç metre uzaktasın kim bilir la?
Allah'tan geri dönmek
Oho.
Evet.
Adamı nasıl öldürdüm? Aha oldu beş okum.
Abi kendi base'imden vurdum.
Arkadaşım sen orada kal. Saklan sen orada, ben sana. Sen ne yapıyorsun oğlum? Kafam güzel. Al. Böyle olur.
Gerçekten olacağını öldürüyor.
<laughs> Öldüm al.
<laughs>
Liderimizi ok atıp öldürmeye çalışan bir beyinsiz vardı zaten. Liderimizi öldürmeye <laughs> çalışıyor oğlum.
Lider değil.
Burada lideri öldüremiyoruz. Bizim liderimiz de gidiyor. Karşı basa gidiyor. Lan <laughs> ya mal ya bu. Ya böyle bir lider olmaz ya. Al işte adam geliyor. Adam gel. Gelip karşı takımdaki adamları oklamaya çalışıyor.
Ne yapıyor lideriniz?
Lan geri git, seni alıp, alıp götürecekler. Beni dinlemiş gibi yüzüme bakıyor geri zekalı.
<laughs> Abi o lideri var ya.
Yokum da aha. Aha. <laughs> Bir adam gelse Hulk, Hulk smash kullanırım da.
Abi okum da yok. Adamı uzaktan da vuramıyorum.
Adam eline kılıç almış ya her, her şeye karşı. Gel gel gel. Ha gel. Please. Anam. Pat. Sen kimi kaçırıyorsun oğlum?
Nasıl? Ölüyorum lan.
Kaçıyor lan.
Abi.
<laughs> Bakalım ne olacak. Şaşırmam lazım.
Abi vuramadım ya.
Aha, adam geliyor.
Abi adama headshot at.
Bir tane vurur. Aa, vuramadı diyecektim bir tane bile.
As tam dibimde la.
Lan lan neredesin ha? Ha burada burada. Vur vur bitmiyor. Abi gel ha. Tuş takıldı daha demin. Ha, ok var üstünde.
İndiyanlar iki, kovboylar iki.
Adamın üstünde ok var. Lan lan lan.
Ben neyim?
Baka geldi, bak, laga geldi.
Kırmızılar kovboydu değil mi?
Vuramadım. Sen ne yapıyorsun?
Öldü gerizekalı öldü falan böyle.
Ha, al. Öldü. Tek attım. Tek atmadım da. Tamam oyun baş.
Sana tek attın tamam mı? Bir kere adamların canını azalttı.
Ya lütfen <laughs> sen bunu öldürsünler ya.
Sen vurmadın tamam mı?
Ben sana kick atmadım tamam mı? Bana attın.
Lütfen kase atma.
O, onu biliyor musun sen? Bir ara izlemiş.
Ka- kase atmasan oç.
Ha, satma. <laughs> O geldi aklıma.
Kase atmasan oç.
Ha, şimdi sen bize laf mı sokmaya çalışıyorsun?
Abi sizin adam yerin dibine girmiş. Bu ne?
Ha?
Size değil, sizin adamınız falan böyle.
Hani lan? Zaten bizim lideri almışlar.
Bekle şimdi ben ben bir arkadan dolanıp o liderinizi almıyor muyum?
Şey der gibi başımın üstünde yerim var.
Göreceksin sen.
Almış. Oo, öldürdü adam. Ok, okuyla okuyla öldürdü.
<laughs> Ezikler.
Ben adamın yüzüne bile bakmadım. Öldüremez hesabı. Bakacağız artık. Hadi bakalım. Ne yapacağız?
Oha! Abi süper, adama öyle bir headshot attım ki göreceksin videoda.
Yok. Neyse hadi. Ha, yukarı çık. Up, up.
Abi adamınıza öyle bir headshot attım ki.
Nerede? Oo, çok fena vurdum okçuyu. Okçusu benim lan. Kime hava yapıyorsun?
Ben de sizin ok- okçunuza öyle bir vurdum ki.
Ya gel gel. Ha, invisible. Sen. Üstünde ok olmasaydı
Abi şu anda öyle bir güzel oynuyorum ki. İndiyanların.
bizim kaptanımı kaçırmış.
Oley, sizin base'iniz gidiyor.
Bir şey olmaz zaten ben siz benim onu.
Sizin kaptanı kaçırıyoruz öyle.
Evet.
Aa, o sen misin?
Lan yandım lan yandım lan yandım lan yandı.
Kanka ne haber? Kanka ne haber dedim bak. İşte bak elimde birkaç tane boss var, öldürürüm seni ha.
Yanan benim la.
Görüyor musunuz? Arkadaşlar bağrımıza bastık ya, yaptığı şeye bak ya.
<laughs> Abi.
Ayıp ya. Tabii. Tabii kill, ben kill alayım diye sen gelip bana daldın.
Abi sen kill al diye yaptım, çaktırma.
Çok akıllısın ya. Olamam.
Hmm. Olamam ama.
Bilmem.
Zaten canım azdı.
Belki de <laughs> öyle olduğundan.
Ben canım az olduğunda salak gibi neden dalayım?
Buna cevabım var mı? Şöyle dinliyorum. Çaktırmadan sağdan sağdan dalıyor hemen bizim adam.
Var. Var. Sizin adamınız bizim elimizde. Şu anda benim kafamda.
Anlıyorum.
Şu anda benim kafamda adamınız.
Güzel.
Ama bizim kafamızda adamınız var.
Evet.
Şu anda bizim base'e gidiyor. Biz kazanıyoruz.
Abi vuramadım. Gitti. <laughs> Harbi göz göre göre gitti.
Şu anda sizin adamınız bizim elimizde, haberin olsun bak.
Olmaz. Hmm. Çok acı bir şey değil mi?
Abi bizim adamı kaçırıyorlarmış. Daha yeni fark ettim. Yanından geçti.
Bari sen akıllı ol ya. O siyah beyinsiz gibi olma.
Oh. Oha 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 kurtardık adamımızı, tamam mı? Bizim kaptanımızı kim kaçıracakmış la?
Adam görünmez olmama rağmen yedi vuruyor ya.
Bizim kaptanımız kaçırılamaz.
Hı hı. Başka derdin?
Gelsene, benim okum bitti. Biraz kill alayım.
Maç gel sen yukarıda kal, ben seni korurum. Korurum. Artık nasıl bir şey değilse.
Kaptanınız kaçırıldı.
Lan.
Kap kaptanınız kaçırıldı.
Oradan ok atmaya çalışan bir manyak var burada. Oho! Oho! Nereden vurdum bir görseydin adamı. Aklın durur. Ha, sen kime vuruyorsun oğlum, gel. Bekle yeniden doğuyorum. Adamım gidiyor lan, adam evden gidiyor.
Oha!
Lan.
Hulk smash attı bana. Biz teamiz, tamam mı?
Aa yenildik.
Adam elden gidiyor.
Görünmezlik var üstünde.
Abi kaç kişi dalıyoruz biliyor musun?
Bu arkadaşımız S G diyorum da siktim. Şaşırdım. Aha.
Lan! Itemlarım gitti.
Öldürene kadar. Bak bakayım.
G G easy.
Ona göre.
Abi G G easy oldu. Kaç dakika olmuş hemen bakıyorum.
Tamam lan, bu videoda burada bitsin o zaman, ne yapalım.
Kaç dakika la? on beş dakika.
Hadi arkadaşlar, ben de videoyu kapatacağım. <laughs> Ee, iyi günler.
Evet arkadaşlar, bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Ee, yeni bölümlerin gelmesi için like atmayı unutmayın.
Hoşçakalın. Bay bay.
Subscribe olun artık. Hadi görüşürüz arkadaşlar, bu kadar. Bitti.